Hristiyan inancıyla ilgili olarak yanlış bilinenler nelerdir? Özellikle Müslümanların yanlış bildikleri nelerdir? Çok büyük bir konu, çok büyük bir başlık ama çok kısa bir videoda böyle hap gibi birkaç tane bilgiyi sizlere vermek istiyorum. Bunun günümüzde önemli bir e, ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. Ne gibi yanlış şeyler biliyor Müslümanlar ya da dünyada Hristiyanlıkla ilgili olarak bilinen çok temel yanlışlar nelerdir? Ben tabii ki kendi bakış açımı, kendi fikirlerimi ifade etmek anlamında bu videoyu çekiyorum. Herkesin fikrine sonsuz saygılıyız. Bir, bana göre Hazreti İsa'nın bugünkü Hristiyanlık inancının, dininin kurucusu olduğu iddiası doğru değildir. Bu yanlış bir bilgidir. Çünkü geleneksel Hristiyanlığın temelini oluşturan bir takım söylemler, öğretiler Hazreti İsa kaynaklı, Hazreti İsa kökenli değil. Hazreti İsa'nın Tanrı olduğu iddiası yani teslis bugünkü Hristiyanlığın temel uluhiyet anlayışıdır. Halbuki bu anlayış Hazreti İsa'nın öğretisi değildir. Sonradan ortaya çıkmıştır. Çarmıh merkezli kurtuluş öğretisi, yani efendim insanlık Adem'den itibaren günahlıydı. Mesih çarmıh üzerinde öldü. Mesih Tanrı'nın oğluydu. Tanrı kendi oğlunu çarmıh üzerinde insanlığın kurtuluşu için feda etti. Bu sayede de insanlık ebedi kurtuluşu temin etme yolu buldu şeklindeki çarmıh merkezli öğreti Hristiyanlığın bugün temelidir. Zaten Hristiyanlık Mesih merkezli bir dindir bu sebeple. Fakat bu öğreti de Hazreti İsa'ya ait olmayıp sonraki dönemlerde ortaya çıkmış ve resmi bir öğretiye bürünmüştür. Bunun gibi pek çok başka şey de söyleyebiliriz. Ama bakın en temelde bu iki nokta, Hristiyanlığın en temel iki noktası, bir Mesih'in Tanrı olduğu iddiası, Mesih'in tanrısallığı paylaşan bir uknum olduğu iddiası, iki çarmıh merkezli kurtuluş öğretisi e, Hazreti İsa kaynaklı e, olmayıp sonraki dönemlerin ve sonraki bir takım şahsiyetlerin iddiaları ve sistemleştirdikleri doktrinler olarak bizim karşımıza çıkıyor. Öyleyse bugünkü Hristiyanlığın kurucusunun Hazreti İsa olduğu bence söylenemez. İki, geleneksel Yeni Ahit metinlerinin ve İncil'lerin tıpkı Kur'an gibi Allah tarafından Hazreti İsa'ya indirilmiş bir vahiy külliyatı olduğunu düşünmek doğru değildir.
Ne bu metinlerin kendileri ne de Hristiyanlar böyle bir düşünce taşırlar. Hristiyan inancında Hazreti İsa beşer bir peygamber değildir. Hristiyanların düşüncesinde Hazreti İsa, Müslümanların düşüncesindeki Hazreti İsa değildir. Müslümanlar Hazreti İsa'yı Allah'ın geçmişte insanlık ailesine veya belirli kavimlere gönderdikleri peygamberler zincirinin bir halkası olarak düşünürler. Hristiyanlar öyle düşünmezler. Müslümanlar Allah'ın Hazreti İsa'ya İncil adında bir vahiy korpusu külliyatı indirdiğine inanırlar. Hristiyanlar öyle düşünmezler. Müslümanlar Allah'ın Hazreti İsa'ya indirdiği İncil'in Hazreti İsa tarafından bir elçi olan Hazreti İsa tarafından insanlara ya da kavmine tebliğ edildiğini düşünürler. Hristiyanlar öyle düşünmezler. Hristiyanlara göre Hazreti İsa'nın gelmesinin sebebi Allah'ın kendisine vahyettiklerini insanlara bildirmek değildir. Kurtuluşun yolunu temin etmektir. Bunun yolu da çarmıhtır. Ve Mesih'in kendisi de zaten tanrısal bir varlıktır. Dolayısıyla Hristiyanlara göre Yeni Ahit metinlerinin ya da İncil'lerin Allah tarafından Hazreti İsa'ya indirilmiş olması gibi bir olgu, bir durum söz konusu değildir. Öyleyse bugünkü Yeni Ahit metinlerinin ve İncil'lerin Allah'ın Hazreti İsa'ya indirdiği vahiy korpusu olduğunu düşünmek doğru değildir. üç. İslam ile Hristiyanlık arasındaki benzerlikleri abartmak doğru değildir. İslam çok basit bir tanımla, en temel bir tanımla tevhid merkezli bir inançtır. Ve tevhid kavramı en basit, en basic tanımıyla Allah'ın birliğini, Kur'an'ın anladığı şekliyle Allah'ın birliği ilkesini ifade eder. Hristiyanlık ise Mesih merkezli bir dindir. Hristiyan zaten Mesihçi demektir. Ve bu anlamda Hristiyanlık Kur'an'ın anladığı manasıyla bir tevhid dini olmayıp uluhiyet anlamında teslis itikadını esas alır. Teslis, Hazreti İsa'yı ve kutsal ruhu tanrılaştıran, yani Tanrı'nın, Allah'ın baba, oğul ve kutsal ruh diye üç ayrı uknum ve şahsiyetten terekküp ettiğini iddia eden ve Kur'an tarafından eleştirilen bir ilahiyat formülüdür.
Üstelik Allah anlayışı ki şimdi e, o kısaca izah ettim. Oradan başlayın ibadet biçimlerine kadar, uygulamalara kadar, kurtuluşa dair yani soteriolojiye dair kabullerine kadar iki din arasında temelde çok başka farklılıklar ve büyük mesafeler bulunmaktadır. Dolayısıyla İslam ile Hristiyanlık tabii ki bir takım paralellikleri vardır ama birbirlerine o kadar da yakın iki inanç sistemi değildir. Hazreti İsa'nın ve havarilerinin bugünkü kiliseleri kurduklarını düşünmek doğru değildir. Dört. Havariler bugünkü kiliselerin kurucusu değillerdir. Havariler kilise kurmuşlarsa bile eklesiya, kilise, cemaat demektir. Havariler cemaat kurmuşlarsa bile bu cemaatler bugünkü anlamda bizim anladığımız kilise hiyerarşisine benzer yapılar değildir. Havariler kendi yaşadıkları dönemde Tevrat merkezli bir dini yaşamın mümessilleri olmuşlar. Yaşamları boyunca sinagoga, Havra'ya gitmişler ve tabir caizse Hristiyanlık adında bir dinden habersiz olmuş kimselerdir. Havarilerin bugünkü Hristiyanlığın kurucusu olduklarını söylemek mümkün değildir. Hristiyanların sonraki dönemde ürettikleri bir takım rivayetler bir kenara bırakılırsa, tarihsel ve rasyonel bir okuma yapılırsa, havariler aslında bizim adına Nasraniler dediğimiz ve Yahudi e, ana başlığı altında inceleyebileceğimiz tevhid merkezli cemaatlerin bir parçasıydılar. Havariler bu cemaatin liderleriydi. Bu cemaatler Hazreti İsa'yı beşer bir peygamber ve Yahudilerin bekledikleri tarzda bir Mesih addediyor. Bu cemaatler Hazreti İsa'nın tanrısallığı gibi bir düşünceyi paylaşmıyordu. Üstelik henüz Hristiyanlık diye bir din ortada yoktu. Henüz Hazreti İsa'nın havarileri Havra'dan dışlanmış değillerdi. doksanlı yıllardan sonra olacak bu. Dolayısıyla kilise adında Havra'dan bağımsız ayrı bir din kurumunun ortaya çıkışı, Hristiyanlık adında Yahudilikten ayrı bir inanç sisteminin ortaya çıkışı Hazreti İsa'dan ve havarilerden sonraki dönemlerin gelişmeleridir.
Evet arkadaşlar, dört madde saydık. Bu maddeleri daha da uzatabiliriz. Peki ama Müslümanlar arasında bu ve buna benzer yanlış anlaşılmalar niçin yaygındır? Bunun başlıca sebebi Kur'an'da Hazreti İsa, İncil, Havariler ve onlarla ilişkili diğer kişi ve kavramlara çok sık atıfta bulunulmasıdır. Müslümanlar Kur'an'da yapılan bu anlatımların arka planını bazen Hristiyan ve İsrailiyat geleneklerinden hareketle anlama, anlamlandırma çabası ya da çaresi göstermişlerdir. Ancak şunu unutmamak gerekir. Kur'an-ı Kerim hem bu bahsettiğimiz şahıslara hem de kavramlara Hristiyanların yükledikleri anlamlardan çok daha farklı anlamlar yüklemekte, çok daha farklı perspektifler sunmaktadır. Dolayısıyla Müslümanların bu gibi farkları gözden geçir, kaçırmamaları gerekir diye düşünüyorum. Kendinize dikkat edin.